Yakaladım onu sizin için. Şimdi girişi anlatacağım size. Neydi bu? Adamlar Duende. Duende. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Böyle bir istek geldi. Albüm yeni çıkmış herhalde. Ee, hemen size anlatacağım. Kısaca beğenirseniz devamını zaten yaparız. Hadi bodoslama girelim. Ben nereden çaldım? Şimdi buradaki sır dördüncü tel var. Üçüncü tel var. Beşinci tel var. Dördüncü tel dokuzdan bak şimdi. İzle ya, yapacaksın. Dördüncü tel dokuzu. Bununla giriyorum işte. Sonra beşinci tel on kök ses yapacağım. Ne yaptım? beşin onu, dördün dokuzu, onu, on ikisi. Bak izle. İlk cümle. Gördün mü? Bu vibrasyonları vermeyi unutma. Görüyorsun. Tek parmak yapıyorum. Beşinci tel on. Dördüncü tel dokuz, on, on iki. İlk cümle cebe attık biz bu cümleyi. Bunu hafızanda tut. Tut lütfen. Daha iyi gitar çalacaksın. Hafızanda tut. Senin için söylüyorum. Beşinci tel on. İki tane sonra on iki. Dördüncü tel. Bak. Sorry. Beşinci tel on, on. Dördüncü tel on iki, on iki. Beşinci tel on, on. Dördüncü tel on, on. Görüyor musun? İyi izle. Birleştiriyorum baştan. Gördün mü? Bir daha yapalım. Sonra bunu yaptın ya. on, on, on iki, on iki, on, on, dördüncü tel on, on. Burada bir dokuz onda küçük bir hammer pull off yapmak zorundasın. Bunu güçlendir parmağını. Alıyorum. Pardon. Yaptın sonra karşı cevap vereceksin. Beşinci tel on, on iki, dokuz. Buraya kadar alıyorum. Son cümle beşinci tel on, on iki, dokuz. Aklında tuttun. Geldi.
Gördün mü? Orayı boş bırakmıyor yani. Yaptım. Ram pam pam neydi? Beşinci tel on, on iki, dokuzu yaptı. Sonra yine beşinci tel onla cümleye başlıyor. Yine aynı. Buraya kadar her şey aynı çaldı. İkinci turda da sonra üç kere şunu yapacaksın. Dördüncü tel dokuz on down pull off. Sonra beşinci tel on. Yani iki tur dördüncü tel dokuzdan ona, beşinci tel onla cümleyi bitirdim. Bundan üç tane yapacaksın. bir, iki, üç. Bunu ama parmağını güçlendir. Evde böyle egzersizler yap sürekli. Yaptın sonra yine beşinci tel ondan deyip girecek. Çok bir numara yok. Orayı çözdün mü zaten yaptın sen bu işi de. Üstüne bir daha takılayım mı? Bakalım. bir, iki, üç. Baştan girdim. Bitti. İster uzat ister uzatma. Serbest gezer gönlüm size diye giriyor. Cümle yok başka. Bunu yaptın sen. Devamını istiyorsanız arkadaşlar yazın. Bilmiyorum, beğendiğiniz şarkıyı herhalde. Ben bir iki kere dinledim. Güzel ama. Abone olursanız tabii çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Pazar günü sizler için şöyle bir bakış attım. Hoşça ve dostça kalın. Umarım işinize yarar. Görüşürüz.